Herkese günaydın. Bayram namazı için sabah altı buçuk gibi camiye giriyoruz şimdi köyde. Hadi bakalım.
Tabii lokumsuz olmaz. Hemen cemaat için burada hazırlığı yapıyorum ben de. Dışarı çıktıklarında güzelce yiyebilsinler. Burada da cemaatimiz gelmeye başladı. Bayram namazı için Allah'a şükürler olsun. Hemen devam ederken oğlum <laughs> bayram namazı sonrası bu şekilde lokumun başına geçti ve harçlıkları toplamaya başladı. Şimdiki nesil çok şanslı. Gerçekten güzel güzel bayramın tadını çıkartıyoruz.
Tamam oğlum.
Paraları ortaklaşa yiyelim mi lan? Tamam.
Yok benim desene oğlum.
Tabi burada hemen beni durdurdu. Baba sen nereye elimi öp dedi. Elini öpeceğim dedi. Hemen elimi öptü. Pazarlık yapıyor tabii ki de burada benimle. Harçlığını vermeden olmaz. Bu şekilde ben de harçlığını güzelce verdim. Tabi bayramın tadını güzel çıkarsın diye biraz fazla verdim. Artık anlasın. Evet, Zeki Bey de geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Günaydın.
İyi bayramlar diliyoruz. Devam ediyoruz. Burası Yeşilköy Hıdır Mahallesi. Yakakent'in Yeşilköy Hıdır Mahallesi. Çok güzel bir yer, nezih bir yer. Burada gördüğünüz yerde işte camiden sonra okutmalarda, böyle toplantılarda vesaire bayramlarda toplanılacak bir alan yapıldı. Çok da güzel oldu. İçeri gelin geçelim böyle. Evet, gördüğünüz gibi kahvaltılıklar hazırlanıyor. Hemen sizlere buraları göstereyim.
Hoş bulduk. Evet, buraya bakalım şöyle.
Allah razı olsun herkesten. Yani burada sevgili eşim benimle bir pazarlık yapıyor ama bayram açtığı için daha sonra <laughs> inşallah.
Abi el sağla şöyle.
Evet.
Evet şimdi.
Hemen size burayı gördüğünüz gibi kısaca göstereceğim şimdi. Oğlum oradan bakıyor. El salla bakalım. El salla. Aferin sana be. Helal. Evet, masalarımız kuruldu. Şu an size şu şekilde gösterebilirim. Birazdan kahvaltı, ya köy kahvaltısı komple yapılacak. Herkes burada. Yaşlısından gencine kadar gördüğünüz gibi. Evet, buradan bayramlarımızı diledik.
Burada da evet, bir bayram mesajı alabilir miyim senden?
Bayram başladı. Tatar sülalesi olarak
Evet.
e, Ramazan bayramının birincisi gün namazdan sonra yemekhanemizde, yapmış olduğumuz yemekhanemizde sabah kahvaltımızı veriyoruz. Allah'ın izniyle. Gelenden de gelmeyenden de e, Allah razı olsun. Bu yapıyı yapan herkesten, katkısı olan, yardımcı olan, el emeği geçen herkesten Allah razı olsun. İnşallah bu tür e, şeyleri devam ettireceğiz. Biraz eksiğimiz var. Onları da tamamlayacağız. Bundan sonra bayramımızı köyde kutlayacağız. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı gelen arkadaşlarımız burada yemek vereceğiz. Bu tür şeyleri devam ettireceğiz kısmet olursa.
İnşallah.
Sizden de Allah razı olsun. Sosyal medyada bunu da paylaşırsınız inşallah.
Tabii ki de.
Tamam. Allah razı olsun.
Ha, teşekkür ederim.
Tamam.
Evet, burada da çaylarımız konulacak şimdi güzel güzel. Sıcak sıcak. Kahvaltıya geçmeden önce biraz üşürüm. Hemen şurada ısınayım güzelce. Vallahi Allah razı olsun herkesten. El birliğiyle kahvaltı organizasyonu şu an yapılıyor. Ben de böyle güzelce ısınıyorum. Evet, kahvaltımıza geçiyoruz. Herkese afiyet olsun. İyi bayramlar diliyorum. Tabii ki bayramlarda olmazsa olmaz nokulumuz, üzümlü vazgeçilmezimiz. Biz bunu yiyelim. Size de iyi bayramlar.